Aksın içimde siyah bir nehir gibi dolanan keder. Unuttuğum, unutmaya çalıştığım ne varsa bende durmasın. İçimde öyle çok ki her gidenden biriktirdiğim melekler. Zaman insafsızlık etmese kederin oyduğu tarafımı sana getirsem. Kalem beni tutmasa, anlatsam sana. Siyah, simsiyah bir engerektir zaman. Ve kış neler eder insana, nasıl yarım bırakır, ayırır parçalara. Sense kışı yaşamadın daha, reddettim bütün kesinlikleri. Kalbim bu hayale bir daha inansın diye siyah, değişmiyor. Siyah hala bir nehir içimde ve kalbim anlamıyor. Adalet yok. Niye? Yıktığım, atladığım, söndürdüğüm bir yangın yerindeyim. İçimde sadece dediğim gibi her gidenden biriktirdiğim melekler. Kalbimin üstünde bir daha hançer.